Selam, şu an <laughs> kameranın içine girdim. Selam, çok heyecanlıyım çünkü bir süredir beklediğim bir kargoyu aldım az önce ve açmadım çünkü bunu videoya almak istiyordum. Gratis'ten yapmış olduğum alışveriş geldi. Geçtiğimiz haftalarda ya da bir on gün oluyor sanırım, Gratis'te bütün ürünlerde yüzde elli indirim olmuştu. Eminim birçoğunuzun haberi vardır. Neden gecikti bu video? Çünkü kargo bugün elime ulaştı. Çok normal, hem indirim hem hala pandemi döneminden dolayı tedarik süreci biraz uzun sürdüğünden kargo elime bugün geldi. Daha çok ihtiyaca yönelik bir alışveriş yaptım. Kozmetik bir şey almadım yanlış hatırlamıyorsam. Hatırlamadığım, sepetimde kalıp aldığım varsa göreceğiz birlikte. Makasa ihtiyacım var şu an. Faturam. Bu bir kenarda dursun. Şimdi sırasıyla elime geçen ilk şeyle başlayacağım sizlere de göstermeye. Bu arada bu alışverişimde bittiği için tekrar aldıklarım olduğu gibi daha önce hiç kullanmadığım, sadece yorumlardan görüp aldığım ürünler de var. Eğer benim daha önce kullanmadığım ama sizlerin denemiş olduğu ürünler varsa bu alışverişimde kendi deneyimlerinizi, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Zaten siparişlerimi verirken de yorumlara bakarak almıştım ama dediğim gibi daha önce denemediğim ürünler de var. İlk olarak <laughs> bir piknik örtüsü çıktı. Yani yüzde elli indirim olunca yani kalkıp da gratisten piknik örtüsü alacak değilim ama yüzde elli indirimdeyken ve böyle bir piknik örtüsü istediğim için aldım. Ha, çok güzel. Peştemale <laughs> benziyor. Güzel, bu beklentimi karşıladı. Bunu kullanmadan önce yıkamaya. Sırada saç havlusu çıktı. Şöyle düğmeli olanlardan. Pembe gibi gözüktüğünü hatırlıyorum ama yavru ağzı rengi bir şey geldi. Olsun. Şöyle lastiği nerede bunun? Şurada. Şu an kullanmak istemiyorum. Bunları da bir yıkarım. Şu şekilde gözüktüğü gibi kullanılıyor. Bilmiyorum gösterebildim mi? Neyse, ben bunu en iyisi bir gün kafamda gösteririm artık bir videoda. Yeşilini de açalım. Güzelmiş bu. Bu bana güzel olur. Direkt şununla başlayayım. Bu bir banyo kesesi. Hassas ciltler için ipek kese. Bu vücut için olanı ama yüz için olanı da bu kadar ince. Ben daha önce yüz için olanı da kullandım. Yıpranınca atmıştım. Kese kullanmayı çok seviyorum. Çok faydalı buluyorum. Cildim de biraz hassas olduğu için ipek kese tercih ediyorum. Urban Care'in Pure Coconut ve Aloe Vera'lı şampuanı, saç bakım şampuanı. Bunun ben de şurada göstereyim. Zaten bir önceki videomda da fark etmiş olabilirsiniz belki. Saç bakım serumunu kullanıyorum. Bundan memnunum. Hatta bu benim ikinci şişem. Ama tek başına yeterli mi? Benimki çok işlem görmüş. Bir de sarı saç üstüne kat kat boya olduğu için benim saçımda tek başına yeterli olduğunu söyleyemem. O yüzden seri olarak kullanırsam daha fazla verim alabileceğini düşündüğüm için şampuanı sipariş ettim. Bir de durulanabilir saç kremini kullanıyorum. Durulanmayan spreyini de aldım diye hatırlıyorum. O da çıkar birazdan. Bu boyalı, röfleli ve yıpranmış saçlar için. Paraben ve silikon içermeyen bir şampuan. Gerçekten güzel bir kokusu var.
Selenes markasından göz kremi, bakım kremi, yorgunluk karşıtı, anti stres, kuru hassas ciltler için, at kestanesi ve sarı teçan. Sarı teçan ne ya? Paraben içermiyor. Ben, benim tercih etmemdeki sebep hem Selenes'in ürünlerinin diğerlerinden memnun kaldığım için ilk defa bir göz kremi kullanacağım. Bu da Selenes olsun istedim. Bakalım göreceğiz bu güzel mi değil mi? Kullanıp size yorumda bulunabileceğim. Yine elime Selenes'in bir kremi geldi. Dengeleyici yüz bakım kremi. Bunda da paraben, mineral yağ ve alkol içermediği için tercih etmek istedim. Bu da e, yağlı ve karma ciltliler için olanı. Benim karma bir cildim var. Karmadan yağlıya dönük bir cildim var. O yüzden yağ dengesini sağlayabilecek bir nemlendirici kullanmam gerekiyor. Ziya diye mi okunuyor acaba bu? Parladığı için ambalajını çıkartıyorum. Ben bunu birkaç Instagram eczane bloğunda gördüğüm için denemek istedim. Dermakozmetik değil ama temiz içerikli. Temiz içerikli olup olabildiğince uygun fiyatlı olan ürünleri denemek istediğim için. Bu keçi sütü özlü serumu yumuşatma ve enerji verici yüz, boyun ve dekolte için kullanabileceğiniz serum diyor. Ben bunu makyaj bazı olarak kullanmayı deneyeceğim. Zeytinyağı gibi kokuyor diyecektim. Evet, zeytinyağı da içeriyormuş. P H Neutralizer diyor. Ne diyor? Ha, kolajen içeriyormuş. Makyaj bazı olarak kullanılabilir diyor zaten. Sabah akşam kullanmaya uygun diyor. Şöyle çabalarımla netlemeye çalışacağım <laughs> size ama çabalarım sonuç vermiyor. Bunu da kenara ayırıyorum. Sonra şu deodorantlar çıksın aradan. Rexona Shower Fresh kullanmayı çok seviyorum. Uzun yıllardır bunu kullanıyorum. Ee, o yüzden indirime girdiğinde de malum fiyatları da sürekli arttığı için yarı fiyatına girmişken biraz stok alışverişi gibi bir şey oldu benim. Şöyle üç tane aldım. Diş ipi Benri'nin almışım. Naneli elli metre diş ipi. Sonra yine Zaya markasının, aa, bunu çok duydum. Bunu, bununla ilgili beklentim aşırı yüksek. Çünkü herkes çok övüyor. Enzim peeling. Ben daha önce hiç enzim peeling kullanmadım. Ya da kullandıysam da bilmiyordum enzim peeling nedir, ne değildir. Yine boyun ve yüz için peeling, papain enzim, keçi sütü proteinleri ve dipantenol içeriyormuş. Şimdi bunları böyle bir birlikte kullanmak daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Peelingim yoktu bu arada. Ben şey sevmiyorum. Partiküllü peeling kullanmayı hiç sevmiyorum. O cilt bariyerimi çiziyormuş gibi bir hissiyat veriyor bana. O yüzden uzun zamandır o partiküllü peelingleri kullanmıyorum. Bir tane Dermokül kil maskesi for men. Ee, evet, bu Mustafa için. <laughs> Şu hemen açayım. Seyahat şişesi. Şöyle yumuşak bu. O sertlerden değil. O yüzden daha kolay yıkanabiliyor ve daha kolay kullanılıyor. Böyle bir şey istiyordum. Benim seyahat şişelerim sürekli kayboluyor. Sürekli seyahat şişesi almaktan da bıkmış durumdayım. Bu silikon şişe sıkması da daha kolay olacağından bunu bir almak istedim, denemek istedim. Farklı plastik şişeler kullanıyordum ama sürekli kayboluyor ya da ezilip büküldüğünde atıyorum.
Şöyle bir tane Cool Mint'li Listerine almıştım. Yine seyahat için ideal boy doksan beş ya da yüz mü? Seyahat çantamda mutlaka oluyor. Sanki pandemi yokmuş gibi ve her gün seyahate çıkıyormuşum gibi konuşuyorum ama yani kısa süreli bir yerlere kalmaya gittiğimde, örneğin yazlığa bile gittiğimde yanımda götürebileceğim bir şey. Ee, bu Orchid'in boya ve parfüm içermeyen pedi. Daha önce kullanmadım ama böyle pamuklu ya da daha doğal içerikli şeyler kullanmaya çalışıyorum. Bu da vücut sağlığı için çok önemli. O yüzden bir de bunu denemek istedim. Bu konuda Kotex çok iyi. Bir de Orchid'i denemek istedim. Bir de bu Platinum mu? Aa, Platinum değil mi bu? Yanlış sipariş vermişim. Her ne kadar doğal kullanmayı sevsem de Orchid Platinum'u da çok beğeniyorum. O yüzden ondan alacaktım. Sanırım değil. Aa, Platinum yazmıyor. Normal pet. İki tane pedikür maskesi. Şöyle Bee Beauty'nin. Bee Beauty'nin hem kağıt maskelerini hem böyle manikür pedikür maskelerini seviyorum. E, iki aşamalı. Evet. Peeling ve maske işte. Yarısı peeling, yarısı maske. Bir gün belki ablamla evde abla kardeş bakım günü yaparsak bunları kullanırız. Şimdi yine ne alaka gratisten diye düşünebiliriz. Ama dediğim gibi yüzde elli indirim olmasa gratisten kalkıp da çerez alacak değilim. Yarı fiyatına olunca bir paket almışım. Bir seyahat seti daha. Ben galiba bir yerlere gidiyorum, haberim yok. <laughs> Daha önce kullandıklarım yine mahvolduğu için böyle bir de bunlar mahvolsun diye sanırım şöyle bir set almışım. Birkaç günlük gideceksem her birini seyahat boyu almaktansa böyle alıp hem evde kullandığım ürünleri yanımda taşımak çok daha mantıklı geliyor. Hem ekonomik hem aynı kullandığım ürünlere devam ediyorum. Her kullandığım ürünün seyahat boyu ürünü yok mesela. O yüzden bunları seviyorum. Bir tane oje, beyaz oje yaz kış çok seviyorum ve beyaz ojem çok katılaşmıştı. Aşırı hızlı bir şekilde beyaz oje tüketebiliyorum. Bir tane o yüzden aldım. Düğüm açıcı saç fırçası, Tangle Teezer çakması, Eclipse'in bir fırçası. Böyle demem yanlış anlaşılmıyordur umarım ama tasarım olarak ve fırça kıllarını bile Tangle Teezer gibi yapmışlar. Bu arada Tangle Teezer'ım falan yok. Bunun rengini çok beğendim. Beklediğimden daha da güzel parlak bir rose gold geldi. Ve küçük olduğu için almak istedim. Çantama atıp çıkabileceğim bir boyda olduğu için. Evdeki çok büyük ve küçük bir tarağım da yoktu. Yine alakasız gratis. Kilitli poşet. Yanımda yiyecekleri hazırlayıp pikniğe gitmeyi de çok seviyorum. O yüzden kilitli poşet çok fazla kullanıyorum. Çok dağıttım burayı. Gillette Simple Venus Basic iki paket jiletini almışım. Çünkü kullanıyorum ve yarı fiyatınayken aldıklarımdan. Aa, bu beklediğimden büyük geldi. Şu an çok mutluyum. Yine Zaya'nın. Zaya'dan da bayağı bir şey almışım ben. Manuka ağacı yaprağı özlü toniği. Zaya ürünlerinin hepsini ben o eczacı bloğuna güvendiğim için hangi sayfa olduğunu hatırlamıyorum. Hatırlasam kesinlikle Instagram linkini aşağıda açıklamaya bırakırım. Bu toniğin yağlı ciltler için özellikle gözenek sıkılaştırmaya yardımcı olduğunu okuduğum için denemek istedim. Makyaj kalıntılarını temizler, cildi temizler, dolu gözenekleri temizler diyor.
Akne sorununu çözmeye yardımcı falan filan. Organik asitler içerir diyor. Yine temiz içerikli olduğu için bunu da denemek istiyorum. Başka Zaya ürünü aldım mı acaba? Şimdi bunu çok seviyorum. Bu daha önce kullanıp tekrar aldığım ürünlerden biri. Arkonem'in e, Hindistan cevizi özlü vücut kremi. Gerçi el, yüz ve vücut kremi diyor. Ben sadece vücudum için kullanıyorum. Harika bir kokusu var. Arkonem'in de gerçekten nemlendirmesi benim için çok yeterli. <laughs> Kendimi alamadığım şey gibi bir video vardı. Küçük kızın biri sürekli lip gloss kokluyor. Onun gibiyim şu an. Başka? Aa şey. Sona doğru yaklaşıyoruz bu arada. Ee, konuşamadım. Demiştim başında Urban Care'in bir tane daha ürününü aldım diye. O da bu sıvı saç bakım kremi. Yine aynı serinin Pure Coconut ve aloe veralı olan, boyalı röfleli saçlar için olan seriden. Bunu da daha önce kullanmadım. Kalın telli bir saçım var ve o kadar boyamama rağmen iyi dayanıyor. Bir de bunlarla desteklemek istedim. Saç bakım kremini, saç şampuanını, durulanabilir saç kremini, sonrasında da bu saç serumunu uygulayıp gözlemleyeceğim. Bakalım bu kat kat işlem görmüş sarı saçımda da etkili olacak mı? Sonra Beauty Sonic yüz temizleme cihazı çok indirimdeydi. Yani hepsi gibi. Yani piyasa fiyatının yarı fiyatına düşünce denemek istedim. Bu da Foreo muadili olacak mı acaba? Foreo'dan özenilmiş. Gerçi ilk Foreo mu vardı? Bunlardan önce yok muydu? Artık her markanın var. Ay, çok sevimli. Rengi çok tatlı. Mor mor. Metinle de uydu. Şarjı var mı şu an? Buradan volümü ayarlanıyor herhalde. Uf, bu çok fazla. Bunu da yine deneme amaçlı aldım. Bakalım memnun kalacak mıyım? Daha önce kullandınız mı böyle bir şey ya da şu an kullanıyor musunuz? Bir fark var mı? Titreşim ne gibi bir fark yaratabilir ki diye düşünüyorum açıkçası. Titreşerek gözeneklerim daha iyi temizlenir mi? Bilmiyorum. Deneyip göreceğiz. Tamamen ihtiyaç. Disk pamuk. Kaçlı bu? yüz kırklı. Zaten yüz artı kırk öyle normalde de bu uyguna geliyor. yüz kırklı olduğu için. Yarı fiyatınayken almamazlık olmazdı. Şu buna mı sarılı gelmiş? Erimiş tabii doğal olarak. Hindistan cevizi yağım bitmek üzereydi. O bittikten sonra ikiye bölebilirim. Birazını yine saç bakımı, cilt bakımı için. Birazını da mutfakta, kahvede, salatada, kızartmalarda bile kullanıyorum ben. Onu da kullanabilirim. Sadece bu indirimde değil, ne zaman yarı fiyatına girse ben bir kavanoz Hindistan cevizi yağı mutlaka alıyorum. Çünkü tüketiyorum ve seviyorum. Yine Orkid günlük pet. seksenli ekonomik paket, bir de günlük pet aldım. Şimdi bunu sona bilerek bırakmadım ama benim de en çok merak ettiğim ürün buydu. Artık her yerde görmekten sıkıldığımız bütün influencerların, bütün sosyal medyanın işte şuraya kaydır, buraya kaydır deyip durmadan linkini verdiği Nasıl okunuyor bu? Krauterhof anti selülit jeli. E göstereyim. Gösterince hangi jel olduğunu anladınız bence. Şimdi yüzde elli indirime girmişken tabii ki bunu denemek istedim. Masaj ve diyetle desteklendiğinde selülit görünümünün hafiflemesine yardımcı olur diyor. Benim aslında selülit problemim yok. Çatlaklarım var. Onlar da problem değil. Denemek istedim yani. <laughs> Biraz sadece merakımdan. Yani sıkılaşma bir etki yaratacak mı diye görmek istedim. Deneyenleriniz var mı? En çok bunu merak ediyorum. İşe yarayıp işe yaramadığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle ürünleri biraz etrafımda toparladım. Şöyle yaparsam size de gösterebilirim. Bunlar benim bu büyük kampanyadan aldığım ürünlerdi. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğendiğiniz ürünler olmuştur. Bu ürünler arasından detaylı incelememi istediğiniz ürün varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Bu ürünlerin arasında benim henüz kullanmayıp sizin kullandığınız varsa fikirlerinizi, görüşlerinizi merakla bekliyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin lütfen diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.